Ay. Ay ya.
Şaka dediğim budur ya.
Ya. Hüsamettin. Hüsamettin.
Bana Porsche Taycan ne diye soracak olursanız bu. Evet sevgili dostlar. <laughs> Aynı böyle yüzümü güldüren bir arabayla beraberim bugün. İnanamıyorum şu an yaşadıklarıma. Şu an sürüşten yeni geliyorum. Bugünkü konuğum Porsche Taycan Turbo S yedi yüz altmış bir beygir bin elli Newton metrelik torkuyla karşımızda. Dünyadaki ilk sekiz yüz volt mimarili araçlardan birine bakıyoruz şu anda. Araç iki bin yirmi model ve o yıllarda üretilmiş sekiz yüz volt mimarili bir araç. sekiz yüz volt mimari nedir? Daha ince kablo, daha az ısınma, daha hafif bir kablo ağı demektir. Burada da tabii ki şarj hızlarımız inanılmaz şekilde yükseliyor. Arabanın iki yüz altmış sekiz kilowattlık bir D C şarj alma hızı var. A C'de yirmi iki kilowattlık bir hız var. Arabanın kendisinin hızından zaten bahsetmiyorum. Overboost'ta yani launch control yaptığımız zaman yedi yüz altmış bir beygir bin elli Newton metrelik torkla beraber araba sıfırdan yüz kilometre hıza iki nokta sekiz saniyede çıkıyor. Bugüne kadar yaşamadığım bir histi. Buradan araç sahibi Doğan abiye de ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün aracını çekme fırsatı tanıdığı için bana çok teşekkür ederim kendisine. Onun sayesinde bundan sonra bindiğim elektrikli arabalardan zevk almamayı düşünüyorum. <laughs> Yani arabayı anlatmaya nereden başlayacağım bilmiyorum ama hemen gelin şöyle jant lastik kombinasyonuna bir bakalım. Önde de arkada da yirmi bir inç jantlar kullanıyor ama ön tarafta iki yüz altmış beş otuz beş yirmi bir, arka tarafta üç yüz beş otuz yirmi bir ebatında lastikler kullanılıyor arabada. Sol ön çamurluğa baktığımız zaman burada sadece arabanın A C şarj portunu görüyoruz. Bu buradan parmakla açılıp kapanıyor. <laughs> Gerçekten çok hoş. Önlerde dört yüz yirmi milimetre, arkada dört yüz on milimetre büyüklüğe sahip seramik karbon frenlerimiz var. Frenleri biraz ısıttıktan sonra bir denedim. Böyle hamurun birbirine yapışması gibiydi. O an kilitledi ve inanılmaz bir tutuşu vardı. Gerçekten hayatımda ilk defa deneyimledim seramik karbon frenleri ve ısıtınca mükemmel bir tutuşa sahip. Ön tarafta Porsche L E D Matrix farlarımız mevcut. Alt tarafta radarı görüyoruz. Aracımız içte ve dışta karbon paket bu arada. Alt taraftaki, e, liplerde karbonları ve arka tarafta da göreceğiz. Ön tarafta bir frankımız var. Frankı Porsche'nin en sevdiğim şu hareketiyle direkt açabiliyoruz. İçerisi de şarj kabloları, minik eşyalarınızı koymak için güzel bir alan sunuyor bizlere. Burada sadece silecek suyu ve fren hidrolik sıvısını ekleyeceğiniz bir alan mevcut. Onun haricinde başka hiçbir şey yok zaten arabada. Alt tarafta da bu arada aktif flaplarımız var. Sıcak hava ihtiyacı olduğu zaman flaplar kapanıyor. Soğuk hava ihtiyacı olduğu zaman flapları açıyor ve havalandırmayı alıyor. E tabii ki de olmazsa olmazımız Airmatic sistemimiz var. Arabanın üç dört seviyesi var. Araba istediğimiz yerde alçaltıp istediğimiz yerde indirebiliyoruz.
Bunları konum olarak konumlara da kaydedebiliyoruz. Burada arabayı yükselt, burada arabayı alçalt gibi. Sağ ön çamurluğa geldiğimiz zaman burada arabanın D C şarj portunu görüyoruz. Aynı zamanda tabii ki de A C de takılabiliyor ama D C yeri burada. Dediğim gibi arabanın iki yüz altmış sekiz kilowattlık bir D C şarj alma hızı var. Bu tarafta yine parmakla beraber aynı şekilde açılıp kapanıyor. Dış karbon paketten bahsetmiştik. Karbon fiber aynalarımızı görüyoruz. Gerçekten çok şık ve inanılmaz güzel duruyor. Yan tarafta elektrik yazısını, alt tarafta da Taycan Turbo S yazısını görüyoruz. Marşpiyerlerimizde karbon marşpiyerlerimizi görüyoruz. Şöyle sizi arka tarafa alacağım. Arka tarafta bir aktif spoilerımız var. Bu isterseniz hıza göre, isterseniz de içeriden sizin ekrandan kontrol etmenizle beraber açılıp kapanabiliyor. Ne kadar fazla kişi için bu önemlidir tabii ki bilmiyorum ama bir elektrikli bagajımız ve üç yüz altmış altı litre büyüklüğe sahip bir bagajımız mevcut. Arka tarafta da dış karbon paketin alt liplerini görebiliyoruz sevgili dostlar. Hemen isterseniz bir kısa içinden bahsetmek istiyorum aracın. Bu arada arabanın dış rengi Volcano Gri olarak geçiyor. Dışarıda bir standart olarak sunulan da ayrıca sarı fren kaliperleri, Porsche'nin performans kaliperleri mevcut. Bu fren kaliperi renklerinde siyah isterseniz ekstra bir opsiyon ödemek zorunda kalıyorsunuz. Sarılar arabayla beraber standart gelen donanım oluyor. Hadi gelin içeriye doğru geçelim. Dış Volcano Gri'nin içerisinde şöyle mükemmel bir rengimiz var. Bramble iç döşeme renkleri bizi karşılıyor. Vişne çürüğü mor tarzında bir iç renkleri var. Gerçekten çok yakışmış arabaya. Gerçekten mükemmel premium görünüyor şu an araba. Alt tarafta kapı eşiklerinde Taycan Turbo S karbon yazılarını görüyoruz. Bir Burmester ses sistemimiz var. Hafızalı koltuğumuz, elektrikli, soğutmalı, ısıtmalı, her şeyli koltuklarımız var. Yani Porsche'nin Taycan'ın Turbo S modelinde herhangi bir opsiyonsuz bir durum yok zaten. Öyle dört S'lerde diğer arabalarındaki gibi herhangi bir opsiyon sunulmuyor. Tüm donanımlar zaten bu arabada standart olarak geliyor. Şimdi içeriye bindiğimizde bizi mükemmel geniş bir ekran karşılıyor. Kadran, orta multimedya, sağ yolcu için multimedya ve alt ekran olarak yaklaşık burada dört tane ekran var. Full paket araç zaten geldiği için krono pakette aracımızda mevcut. Şöyle göstereyim. Aynı rengin burada alkantara şeklini görüyoruz ve cam tavanımız komple baştan sona gidiyor. Arka tarafta üçüncü ve dördüncü kişinin yaşam alanı da bu şekilde. Tabii bu arabada dört kişilik bir araba ama ne kadar dört kişi kullanılır? Sonuç olarak performans odaklı bir araba. Burası çok daha önemli olduğunu düşünmüyorum. Aşağıya baktığımızda kol dayamanın önünde iki tane bardaklığımız, dediğim gibi bir ekranımız, ekranın arkasında bir alanımız mevcut. Burada da tüm ekranlarımız mevcut. Direksiyonda tabii adaptif hız sabitleme, şerit takip gibi özellikleri buradan aktif edebiliyoruz. En önemlisi bizim için sürüş modlarını da buradan aktif edip değiştirebiliyoruz. Bu arabanın böyle içerisini detaylarından çok sizlere sürüşünü anlatmak istiyorum. Bir de abi bu arabaya lütfen doksan kilometre hızla altmış kilometre testi yapmayalım. Biraz eğlenelim diyorum. Eşimi de alacağım şimdi. Eşimle beraber Gaziantep'teyiz şu anda. Buradan beraber bir Kahramanmaraş'a doğru gidelim. Biraz da böyle yolda eğlenelim istiyorum. Hadi bakalım sürüşe doğru geçiyoruz.
Hayatım ne haber?
İyi, senden?
İyiyim ben de. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Çok.
Şimdi nasıl hissediyorsun? He? <laughs> Hayatımda denediğim en hızlı elektrikli araba şu anda benim için. Ne oluyor biliyor musunuz? Ruhunuz geride kalıyor. Arka tarafta bir şeyler bıraktığınızı hissediyorsunuz. Şuranız böyle geride çekiliyor, geriye çekiliyor bir anda. Bir taraftan herkesin yaşamasını çok isterim. Bir taraftan kimsenin bunu yaşamasını istemem. Çünkü bundan sonra yaşayacaklarınız size bir heyecan vermeyecek. Araç iki nokta üç tonluk bir ağırlığa sahip ama tabii ki de bu güçlerle herhangi bir şekilde bu ağırlığı hissettirmiyor bize. İlk bahsetmek istediğim şey böyle beni en çok heyecanlandıran şeylerden biri iki vitesli bir redüktör olması arabada. Ee, bunu hissedebiliyorsunuz. Vites attığını arabanın hissedebiliyorsunuz. Böyle doksanlı hızlarda e, sakin kullanırken böyle bir e, D S G fart diye bir şey vardır. Hani D S G'nin o tırırt diye vites atması gibi bir his, bir ses geliyor alt taraftan. Onu hissettiriyor size. E, düşürürken de vitesi otuz beş kilometre hızlardaki e, durumlarda bir alt vitese tekrar geçişini yapıyor araba. Bu tabii üst hızlara çıkması için çok büyük bir imkan oluyor arabanın. Şu renk bayıldığım bir renk oldu. Yani iç rengi inanılmaz güzel duruyor. Araba tren gibi arkadaşlar. Yani öyle viraja girmesi falan inanılmaz tren gibi hissettiriyor sizi. Biraz teknik verilerinden bahsedeyim arabanın. doksan üç nokta dört kilowattlık bir brüt kapasitesi var. Net kapasitesi seksen üç nokta yedi kilowatt saatlik bir bataryaya sahip. Tabii bu araba sekiz yüz volt mimaride bir araba olduğu için iki yüz yetmiş iki yüz altmış sekiz D C hızları gibi hızları çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ve buraya şarj eğrisini koyarım. İnanılmaz güzel bir şarj eğrisi var. yüzde beşten yüzde kırk beş ellilere kadar, iki yüz ellilerden iki yüz altmışlardan hatta oradaki seviyelerde yükselerek bir ivmelenme yapıyor bize. Ve çok da hızlı bir şekilde arabanın deposunu dolduruyor. W L T P'de dört yüz on iki kilometrelik bir menzil verilmiş ama hani çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gerçekte de bu araba iki yüz seksen üç yüz otuz civarı bir yol yapıyor. Yalnız şunu da söyleyeyim. Araba tabii dört çeker. Hani bunu söylemeye gerek yoktur en başta diye düşünüyorum ama e, range moduna aldığınız zaman araç ön motorlarını iptal edip sadece arka motorlarını çalışıyor. Klimanın da çalışma seviyesini kısıyor ve bu sayede size bir ekstra bir menzil de sağlıyor. Mesela şu anda range'deyken iki yüz elli, üç yüz elli kilometre kalan menzil gösterdi. Sport Plus'ı aldığım zaman üç yüz yirmi iki kilometreye düştü. Araç sahibiyle görüştüğümde bunu gerçekten işe yaradığını ve o menzilleri, verdiği menzilleri gerçekten yaptığını söylüyor araç sahibi. Burada da yine tuşlarımız var. E S P'yi kapatma, Air'ını ayarlama gibi tuşlarımız, süspansiyonları ayarlama gibi tuşlarımız da burada mevcut. Araçta tabii sürüş modları var. Sürüş modlarını da istediğiniz gibi kendinize özel ayarlayıp değiştirebiliyorsunuz. Sport Plus Sevdiğimiz bir mod. Burada tabii Sport Plus aldığımızda sürüş modu Sport Plus, şase Sport Plus. Şase yüksekliği alçak, arabayı Air'den dolayı aşağıya indiriyor. Geri kazanım açık, elektrikli spor sesi de aktif olarak görünüyor burada. Koltuklar ön iki koltukta havalandırma, dört koltuk arkalarla beraber de ısıtma zaten mevcut. Arabamız şu anda yirmi beş bin kilometrede. Arabanın soğutma sisteminde, bataryaları soğutma sisteminde her hücre grubuna ayrı bir soğutma sistemi kullanıyor. Bu yüzden de ya kaç kere launch control ve kalkış yaparsanız yapın arabada herhangi bir güç kesilmesi vesaire olmuyor. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Hani neden bu arabaya turbo demişler? Sonuç olarak elektrikli bir araba, turboyla ne işi var bu arabanın diye merak ediyor olabilirsiniz. E, markanın tamamen dokuz yüz on birlerdeki güçlü modelini zaten turbo ile beraber güçlü geldiği için tu güçlü modelini göstermek için bu arabada da güçlü olduğunu ifade etmek için turbo olarak söylüyorlar. Tabii bu arabanın lokomotif gibi gitmesindeki en büyük etkenlerden biri de ağırlık dağılımı. yüzde kırk dokuz ön, yüzde elli bir arkaya olacak şekilde bir ağırlık dağılımı var. Bu da arabayı neredeyse mükemmel yapıyor. Arabada bir Burmester ses sistemi var. üç D High End Surround yirmi bir hoparlörlü ve bin dört yüz elli beş wattlık inanılmaz güzel bir ses sistemi var arabada. Bir denedik. Yani gayet mükemmel bir ses veriyor araba. Tek eksiği, eksilerinden biri diyeyim hatta daha doğrusu, arabada çok fazla bir rejenerasyon yok. Frenle beraber rejenerasyonu yapıyor. Bu arada frenleri iyi ısıtmak gerekiyor. Güzel tutması için üst hızlarda özellikle. üç yüz altmış derece dört bölge kamerası var. Bunun inanılmaz güzel neden olduğunu söyleyeyim. Buraya bastığınız zaman arabanın şu anda trafikteki sol arka köşesi, sağ arka köşesi, ön köşesi, sağ ön köşesi, nereden istiyorsanız arabayı oradan görebiliyorsunuz. Yanlardan vesaire. Her yerden arabayı görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir donanım. Gerçekten çok hoş bir özellik. Bir head-up display'imiz de var bu arada. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Ne kadar hissederseniz bilmiyorum da doksanlı hızlarda bir vites atışını... Heh, doksanda böyle bir ikinci vitese çekmiş gibi bir ses de geliyor yani içeriden. Bunu hissettiriyor size. Tabii performanslı kullanımda bunu hissetmezsiniz ama sakin kullanımda bu geliyor. Sen ne düşünüyorsun hayatım arabayla ilgili?
Ben arabayı çok beğendim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Burada bir zaten sıkıntımız yok.
Çok beğendim.
Başka?
Diyecek söz bulamıyorum.
O kadar yani.
<laughs>
Bu araba için donanım vesaire biraz, e, önemsiz hale geliyor. İster istemez çok bir önemi kalmıyor bunların. Bu araba için tek önemli olan şey var. O da güç.
Hu.
<laughs> Ya çok kötü bir his. Gerçekten çok kötü bir his. Bunu bir daha yaşayamamak daha kötü bir düşünce.
Aynen. Yani şey arabamız gitmiyormuş gibi gelecek artık yani bana.
Evet, şimdi kendi arabamıza bindiğimizde bunu gitmiyor olarak algılayacağız. Biraz rejenerasyonun ciddi derecede fazla olmasını isterdim. Ee, bu bir. İkincisi, uzaktan bağlantı maalesef bu araçlarda yok. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Bu araba makyaj görmeyen arabalardan, yani ilk gelen Taycanlardan. O yüzden arabada makyaj durumu söz konusu değil. Makyajda batarya vesaire büyüdü. Rejenerasyon arttırılmış. Verimlilik arttırılmış. Bunlar da makyajlı araçta gelen ekstralar.
Yes be. <laughs> Huu, çok iyi.
Of! Of of of! Şey inanılmaz. Gittiği gibi duruyor da.
Şey sıfır yüz iki saniye kaç?
sıfır yüz iki nokta sekiz saniye ama tabii bunu launch control modunda yapıyor araba.
iki nokta.
Ee, normalde yedi yüz altmış bir beygir değil, launch control modunu alırsan oluyor. Makyajlarında bu e, boost seçeneği olarak buraya bir tuş olarak gelmiş. Oraya bastığınızda on saniye sana komple gücünü veriyor. Ama bu arabada o olmadığı için, ilk gelen Taycanlardan olduğu için bu arabada maalesef o yok. Ama launch control yaptığın zaman, yani Sport Plus alıp fren, gaz, durduğun yerde bastığın, ayağını frenden çektiğin anda yedi yüz altmış bir beygir bin elli torku sana iliklerine kadar hissettiriyor. Birazdan da yaparız. <laughs> Şu air süspansiyonun rahatlığı inanılmaz bir şey. Gerçekten kendi arabamla geçtiğim yollardan bu arabayla geçtim şimdi. Orada bir kasis yokmuş gibi sana hareketlerde bulunuyor araba. Bozuk, of, sönümlemeler çok güzel. Bozuk yollardan geçtik. Normalde Tesla ile geçsem böyle havalanacağı yerler, önümdeki arabaların havalandığını görüyorum. Giriş çıkışlarla araba inanılmaz güzel sönümlüyor. İnanılmaz güzel yola oturuyor. İnanılmaz güzel tutuyor yolu. Bu arada koltuklar çok güzel. Kavraması, havalandırma olması, elektrik, hafıza, ısıtma gerçekten çok güzel tutuyor. Mesafe uyarısı veriyor araba şu anda. Öndeki arabaya fazla yaklaştın diye. Ve
Huu!
<laughs> bu ne? Bu ne? Bu ne?
Çok iyi.
Şu elektrikli spor ses bu arada isterseniz açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz buradan. Ee, bu açma kapamayı da yani yapmak çok güzel. Ee, istersen konfortta bile, normal modda bile giderken bu sesi alabiliyorsun arabada. Güzel de bir egzoz sesi geliyor. Durduğu yerde bile bir homurtu veriyor arabaya. O da çok hoş gösteriyor yani arabayı.
Anlatılmaz yaşanır.
Aa, bu fren ne peki?
Oo,
Of of. İnşallah bir gün bizim de olur.
aynen.
<laughs> İnşallah bir gün bize de, isteyen herkese, gönlündeki herkese böyle bir araba nasip etsin inşallah.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yaşayınca, arabanın tadını görünce bambaşka anlıyorsunuz zaten bu durumu. Hemen bir sıfır yüz denemesi yapıyoruz. Sport Plus'tayız. Gaza sonuna kadar bastım. Launch kontrol aktif.
Dört çeker, dört tekerden patinaj çekiyor araba.
Oh.
Oh. Frenlere de bir göstermek istiyorum dostlar. Ya inanılmaz fren ya.
Oh.
Yani bastıkça, ya bastıkça daha fazla nasıl durabilir ya bir araba? Hani kayma vesaire herhangi bir şey yok. Bastıkça gidiyor. Bastıkça tutuyor, bastıkça fren ileri gidiyor. Çok güzel bir his ya. Şu an arınıyorum biliyor musun? Arınıyorum yani. Böyle tüm kötülüklerimden arınıyorum. Resmen bir terapi, resmen bir seans yani bu benim için. O yüzden ya bu videoda M T V, servis bakımı kaç bin kilometrede kaç paraya falan, bunları konuşmanın hiç gereği yok yani bu videoda.
Yani zaten.
Değil mi? Çok sıkı araba. Çok rigid araba. Çok sıkı araba.
Mesela şu an sinyal kapanmadı ya.
Ha?
Ya işte Tesla'da alışmışız.
Ya o başka hayatım.
Kendiliğinden kapanmasını. Yani
Tesla başka bir şeyde. Of. Yani araba ne diyor biliyor musun? Konuşuyorum ya araba.
hı.
Sus lan gaza bas diyor bana yani araba hani. Tesla'nın olayı başka. O kendi ekosistemi bambaşka hayatım. O yüzden onu, bu arabayla o arabanın arasında bir bağ yok. Bu başka bir elektrikli araba, o başka bir elektrikli araba.
Peki te- bir tercih hakkın olsa hangisini tercih ederdin?
Kesinlikle bu araba tercih hakkı olur mu ya?
Bu mu, bunu mu tercih ederdin?
Tabii ki. Tabii ki. Bak bu araba günlük kullanılabilir bir araba.
Ben bu arabanın çok günlük kullanılabileceğini düşünmüyorum ya.
Ben kesinlikle bu arabanın günlük çok rahat kullanılabileceğini düşünüyorum. Ee, Air süspansiyonundan dolayı inanılmaz güzel bir konforu var. Bu güce rağmen inanılmaz güzel bir konforu var. Yani şuradan modunu değiştirdiğinde arabanın range modunu aldığında araba bir anda inanılmaz. Bak. Oh! Nasıl yumuşadı bir anda araba.
Hmm. Evet.
Bu şehir içerisinde zaten bu şekilde kullanıyorsun. Sport Plus'ı aldığında araba bir anda kas katı kesiliyor. Ben şu anki hayatımdan memnunum.
Evet.
Bu arabayı bilmeseydim belki de daha memnun olabilirdim. Nedeni de her zaman söylüyorum. Bazı konularda bilmemek mutluluktur.
Evet.
Yani bu arabayı test etmemek mutluluk olabilir.
Evet.
Bildikten sonra bu araba aklımdan hiçbir zaman çıkmayacak. Her zaman bu arabayı konuşacağım. Her zaman bunu bir şeylerle kıyaslamaya çalışacağım ve hiçbir şey bulamayacağım şu anda karşısında. Ülkemizde satılanlar arasında hiçbir şey bulamayacağım ister istemez. Çünkü araba nokta com yani hani işin sonu.
<laughs> Yani beyin travması geçireceğim ya. Ya yapma şunu be. Ay, ay ya. Ozan yapma. Tamam. Hayatım gerçekten yapma. Bunun şakası olmaz ya.
Öyle mi?
Aa, vallahi kafamda duruyorum yani.
Bu, şaka dediğim böyle olur ama yani.
Beyin hücreleri.
Şaka dediğim budur ya.
Ya
<laughs> Ya gerçekten çok başka, çok başkasın bir araba ya.
hız sabitli. Hız sabitli.
Gerçekten kafamı bak sağa sola çarp.
Bana Porsche Taycan ne diye soracak olursanız bu. Bu. Başka hiçbir şey değil. Hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayatım sana da bana eşlik ettiğin için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim canım.
Umarım fazla sarsmadık seni.
Böyle bir deneyimi bana yaşattığın için.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Porsche Taycan Turbo S videomuzdan bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.
O zaman dans.